Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte brawl Stars oynuyoruz. Ee, bir de arkadaşlar, arkadaşlar bir de her gün video geliyor arkadaşlar akşam. Akşam bu saatte her gün gelecek. Her gün akşam. Mutlaka gelin. Bu arada bugün arkadaşlar yirmi beş dakika yapacağız yine. yirmi altı dakika da olabilir. Ee, Piper alalım. on beş rütbe yapalım bu videoda, zaten yaparız net. Arkadaşlar. Bu arada sesim e, kısık gelebilir arkadaşlar, hastayım. Kusura bakmayın. Durun arkadaşlar, oyundan attı. Olabilir öyle. Beni de atıyor oynarken. Durun arkadaşlar, şimdi açılsın, durun. Şimdi açılır arkadaşlar. Biraz yüksek sesle bağıracağım. Hastayım biraz. O yüzden kısık sesle konuşuyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada labirent haritası da yaparız. Musa Ensar abimle oynarız. Şu kutuyu kıralım arkadaşlar. Bak şuradan gelebilir arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar burada. Yok burada arkadaşlar, kesin. Kesin burada arkadaşlar. Altına. Altına. Arkadaşlar burada yok bence. Şurada. Ben gördüm. Burada. Lan neredesin? Arkadaşlar burada net. Burada yok mu? Allah ekber. Benim üstüm uçtu. Gel gel. Korktun değil mi? Canı azdı. Lan arkadaşlar bunlar beni, bu beni alır. on bin iki yüz canı var, ben ona gitmem. Oy mis gibi enerji Allah. Arkadaşlar beleş beleş. Beleş enerji. Şu kutuyu da kıralım. Al sana kutu. Al sana kutu. Al sana kutu. Lan, al senin olsun. Abla senin olsun. Al, al senin olsun. Hakkını yememek lazım valla. Ne yapıyorsun kanka? Lan bir gelme. Bak bir git, vururum valla. Teyze bak, vurmak istemiyorum. Yaşlasın başlasın. Vurmak istemiyorum. Hı. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Hı.
Ya he, ben çok arkadaş oldum seninle. Bok. Altına. Lan oğlum bu arkadaş oluyor da sen buna güvenme değil mi o? Bak bu arkadaş olmuyor zaten. Benim ultimde olsun arkadaşlar, buradan kaçacağım. Çünkü burası çok kalabalık. Allah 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 Allah, gidin lan. Lan bir git. Bunlar kafayı yedim ya. Neyse arkadaşlar. Ee, altı, e, sekiz kupa gelse bu on beş kupa oluyor arkadaşlar. Ve şunu alıyoruz bugün. Nerede o? Nerede nerede? Yok. Alamıyoruz arkadaşlar bir şey, tamam. Ee, ama yıldız puanları çoğaltırız bugün arkadaşlar. Çoğaltırız arkadaşlar. Bir saatlik olabilir bu video. Bilmiyorum. yirmi beş dakikada olabilir arkadaşlar. Bir saatte. Şu kutuyu alalım. Arkadaşlar. Tamam. Ya sen ol ben Allah. Oraya tuzak kurdu. Vallahi oraya tuzak koydu arkadaşlar. Ben dedim. Uy. Oy çok güzel arkadaşlar. Allah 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 ekber. Hoppa. Öyle vururum bak sana. Şöyle. Gel lan buraya. İsimsiz bir de. İsmini koymamış adam. He aldım arkadaşlar, oynamadım. Hoppa. O benim, o benim. Yok benim değil, tamam amca tamam. Güçlü çıktım vallahi. Amcasın ama güçlü çıktım. Allah ben ondan kaçayım. Öyle kaçırmıştım harbiden. Harbiden kaçış ki. Hoppa. Lan bibi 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 bibi. Gelme Allah'ını seversen gelme. Lan ben buna niye atladım? Ben salak mıyım? Salak mıyım ben? Ben öldüm ya. Neyse arkadaşlar bunu şey yaptık. on beş be. Hemen yapalım. iki yüzümüz gelsin. Bu videoda bunu alamayız arkadaşlar ama yarın alacağız bunu. Kupamızı biraz çoğaltalım. Bir de bunu alacağız arkadaşlar videoda. Ee, şunu alacağız. Büyük kutu. İnşallah bir şey çıkar. Nerede bizim karakterimiz? Kim on beş yapabilirim arkadaşlar? Tam Penny. Penny gel seni yükseltelim biraz. Ben de yükseltelim. Gel. Aç kaldım. Şunu da yükseltelim arkadaşlar. Hop hop. Tamamdır. Ben dört seviye bu arkadaşlar. Durun bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım.
Bu kim lan? Ben bunu anladım ki. Bu kim lan? He, bu benim Mustafa abi ha. Bak o. Aa. Abi yirmi rütbe yapmış şeyle. Oha, Mortis nasıl çıkarmış abi? Yok. Piper on üç. Benim Piper'ım on beş rütbe. Tamam arkadaşlar. Ben Penny ile arkadaşlar bu arada birinci olurum. Ben Penny ile çok iyiyim. Arkadaşlar babamın sesi gelebilir. Babam var. Allah ekber. Lan. Arkadaşlar bu arada ben büyüyünce yüzümü göstereceğim. Lan ekene de sardı. Allah gelmeyin. Ne olur gelmeyin. Ya bak gidiyorum bak. Ya bir tane bile kırdırmadınız ya. Yazıklar olsun. Yani. Arkadaşlar siz öbür YouTuber'ları izlemeyin. Öbür YouTuber'lar çok küfür ediyor. Sakın izlemeyin. Enes Batur falan. Ee, yani beni izleyin. Başka birilerini izleyin. Mesela e, Örümcek Adam var ya, onu izleyin. Ee, yani Bebe oyunda var, onu izleyin. Onları izlemeyin arkadaşlar. Onlar çok küfür ediyor ya. Onları izlemeyin. Yuh yuh. Arkadaşlar yuh diyorum da bir daha yeme demem. Ağzımdan kaçtım. İşte öyle YouTuber'ları izlemeyin arkadaşlar. Siktir falan diyor. Tabi. Yanlışlıkla dedim de arkadaşlar. Onlar işte küfür ediyorlar öyle. Sakın onları izlemeyin. Ana gördünüz mü arkadaşlar, Talidime vurmadı. Talidim vur vur. Aa sıkıştın. Allah ekber, öldü oğlum Allah. Anattı. Allah ben öldüm, ben öldüm, vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Hop bom. Hop Allah. Alabilirdim arkadaşlar da alamadım ya. O on üç oldu bile. Tam şu büyük kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. altmış iki yazdı. Çıkabilir. Yok ya. Senden çıkması garanti değil ki arkadaşlar.
Hatta ben son görevini tamamlayacağım. Hatta bunu da arkadaşlar on beş yapalım. yedi, yedi seviye de yaparız bunu. Allah. Bir de o enerjiden bunu e, arkadaşlar biz e, yedi seviye yaparız. O enerji alıyor mu ya ben? Ondan yaparız onu. Arkadaşlar yük toplamayacağım ya. Yük toplayınca geliyorlar beni hemen alıyorlar. Yük toplamayacağım. Gidiyorum ya ben. Sprout A P K. Allah A P K değilmiş. Vallahi A P K değilmiş. Ben kaçar. Git lan buradan. Benim yerim bura. Ona göre ha. Allah benim yerim. Öyle ölürsün işte. Arkadaşlar arkadaş olacağım. Kanka Allah çarpsın arkadaş olacağım, vurmayacağım. Sen vurdun e, sen arkadaş olmadın, ben o yüzden ben de sana vuracağım. Aslında vurmayacaktım. Burada biri var mı? Tamam yokmuş. Allah. Kaç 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 arkadaşlar kaç arkadaşlar kaçın arkadaşlar arkadaşlar bunlar beni alır vallahi alır. Ben öldüm. Yemin ederim öldüm. Ya. Zaten oradan kaçamazdım ki. Bunu bize oha bunu biz yaparız arkadaşlar. Biz bunu yaparız. Oo bak bundan arkadaşlar bunu yaparız ha. Biz bunu yedi seviye yaparız, kolay yaparız. Bakın. iki yüz on oluyormuş bir de. Full yaparız arkadaşlar. Yemin ederim yaparız full. Oluyor. Hesapladım oluyor. Hı. Arkadaşlar biraz oynayalım. Video bitecek birazdan zaten. Oha. Neyse. Yine ağzımdan kaçtı. Lan goleti nasıl aldın lan sen? Hmm. Hop. Ultim dolsun, ultimi senin üstüne getireceğim ha vallahi. Öldü o. Ama Penny de beni alır. Penny alır beni. Aldı. Aldı, çok kolay aldı. Ama ya of, dördüncü niye almadım ya.
Arkadaşlar ben sıcak bölge alacağım ya. Vallahi ne tek hesaplaşmaymış. Tek hesaplaşma, tek hesaplaşma. Bu ne ya bu? Arkadaşlar tek hesaplaşma kötüymüş ya. Ben Allah Allah öldüm öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Ama onlar daha bir. Sinirlendim abi. Lan niye dalıyorsun sen ağzına ya? Ne ekersen ona bir şeysin vallahi. Kanki. O işler öyle. Lan git. Aa ama ben de öldüm ağzına ya. Oynasana lan. Ya bir git. Hepiniz bana dalıyorsunuz vallahi ya. Bunlar bizi geçecek vallahi. Ya bir git. Ya of ya. Olmaz böyle bir şey ya. Hoppa. Hey buraya geçirdik biz. Allah. Ne ekersen onu biçersin vallahi kardeşim. Yok öyle şey. Beni alamazsın kardeşim. Baştan diyeyim. Dynamike sen beni mi alacaksın ya? Ya hadi yürü git işine ya. Beni alacakmış. Mış mış mış. Öyle alırız işte. Ha. Of. Az kaldı arkadaşlar. on dört B yaptık. Arkadaşlar bir kere şu labirenti oynayalım. Bakın şöyle. Bakın. Durun bakarız arkadaşlar şimdi. Dostluk savaşı. Bakın arkadaşlar böyle. Karışık biraz. Oynayalım bakalım. Ben tiki aldım. Aa, ben burada doğdum. Arkadaşlar bir saatim sürdü. Allah öpür. Ya.
Gidiyorum ben. Labirentin sonunu ben bulacağım yani. Aa da görün. Allah ekber. Allah ekber öldük. Vallahi öldük. Öldüm ben. Arkadaşlar ben öldüm mü? Galiba öldüm. Ya abi ben kazanmıştım ama. Yemin ederim ben kazandım. Ortayı ben buldum. Neyse biz şunu şey yapalım arkadaşlar. Biz şunu on bir yapalım. Aslında arkadaşlar on dokuz rütbe olanlar ya on dokuz rütbe karakterlerime yirmi yapabilirim. Şimdi. Gelme bak. Bak vallahi vururum ha kafana. Arkadaşlar bu benden dayak istiyor galiba. Dayak istiyor benden. Ya o benim bak. He, ne oldu? O yükü ben çalırım kardeş. Gelme bak. Bak vallahi yüzüne vururum ha. Arkadaşlar. Tamam. Ya hepsini o aldı ya. Oyo. Bütün yükleri almış mübarek. Doydun doydun kardeş, başka yeme. Doymuşsun doyacağın kadar. Lan bu da herkes alıyor vallahi. Ben bundan kaç şart. Kaçamam. Ya o duvar olduğunu görmedim vallahi. Altı kupa geldi arkadaşlar. Biz bu videoda bunu alacağız mı arkadaşlar? Alamayacağız da. Arkadaşlar mega kutudan bir şey çıkar mı acaba? Bence çıkar. Ben diyorum çıkar diyorum arkadaşlar. Sizce yorumlara yazın. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Çıkar mı çıkmaz mı? Altı yazar mı? Ben çıkar diyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar annem geldi. Bir dakika. Tamam. Annem geldi arkadaşlar, o yüzden. Allah, uşak nerede? Işık nerede bu lan? Yavaş yavaş kardeşim, ne yemişsin vallahi. Ben daha büyük soru topladım. Bir tane vur, bir tane. Oy, ben bunu alırım arkadaşlar. Ben kaçar bundan, ben bunu alırım çünkü. Heh, heh, Allah Allah Allah. Allah nasıl oldum lan? Allah arkadaşlar vallahi ultimi attım, aldım. Hı. Hi. otuz dört geldi arkadaşlar. Ya biz bunu alacağız mı ya? Bu kokusu da bunu da. Arkadaşlar bakın ben ne kadar kastım. Eskiden boydaydım. Bakın bakın bakın. Şuraya kadar geldim. Emek bunlar arkadaşlar. dokuz bin yedi yüz elli. Ya sütü aldım. Şu mektuptan arkadaşlar bana. Arkadaşlar burada Baba Fingo diye bir tane kulübüm var. Montaj Tomar'ı gelmiş. Tomar annemin telefonundaki hesap arkadaşlar. Bunu da gelebilirsiniz arkadaşlar.